Bu arada livery için de Salih'e çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok keyifli bir livery olmuş Salih'cim. Devamı gelecek sanırım. Renkler konusunda ne düşünüyorsun? <laughs>
<laughs> Alma.
Hemen kaçıyorum şu an hani expedite.
Alma.
Tekrar yerime oturdum ve sustum.
Alma.
<laughs> Yolcuyu çözelim.
Bu arada şunu yapmayı unutmuşuz. Off block time 11:30 diyelim.
Okey.
Bu arada brake check.
Sondaki.
Brake check kaptanım, onu da şey yapayım.
Yapalım. Okay. Şu itfaiye çarptıktan sonra yapayım diyecektim ama neyse tamam.
Pressure zero. <laughs>
<laughs>
Ben göremiyorum tabii onları ama. Almadım. Manual Toga SRS Auto Thrust Blue.
Ben checked.
Sağ koltuk ne kadar zormuş ya.
Ha doğru, sen sağdan sürüyorsun değil mi bir de?
Evet.
<laughs>
Çok zor geliyor şu an.
Wow, sinematik bir trailer mı geliyor yoksa?
Yapmıştık ya bir keresinde şeyde.
Evet.
Faro adalarında mı yapmıştık hani?
<laughs> O çok duyguluydu ama kaptanım ya.
<laughs>
O çok dramatikti yani.
Aynen. İnemeyen pilotun üzgün divert'ü.
İnemeyin.
<laughs> Hazır. Başlıyorum. 1, 2, 3.